Tüm bu çarpık anlayışların sonucunda belediyeler borç ve faiz batağına saplanmıştır. Sokakları başıboş köpekler, parkları uyuşturucu çeteleri sarmıştır. LGBT virüsü belediye organizasyonlarına bulaşmıştır. Belediye eliyle LGBT'nin propagandası yapılmaya kalkışılmıştır. Çevremiz, tabiat varlıklarımız beton bloklara kurban edilmiş, yeşil alanlar renksiz bir gri rengine bürünmüştür. Renksiz ve ruhsuz siteler mahallelerimizin yerine dayatılmıştır. Geleneksel mahalle hayatı, mahalle anlayışı yerine lüks siteler ve sadece ayrıcalıklı insanlara hizmet eden bir belediyecilik anlayışı ortaya çıkmıştır. Hiçbir iş yapmayan partili ATM memurları dört bir yanı sarmış durumdadır. Köşe başına yapılan mantar gibi biten AVM'ler yerel esnafı maalesef perişan etmiş ve yok olma noktasına getirmiştir. İhalelere fesat, helale haram bulaştırılmıştır. Belediyeye olan güven ortadan kalkmıştır. Belediyelerde şeffaflık, denetlenebilirlik diye bir şey ortada kalmamıştır. Her türlü hile ve desise, her türlü proje ve operasyon maalesef gayrimeşru yollardan yapılmaya devam etmektedir. Belediyelerimizi, şehirlerimizi bu hale getiren bu üç tip belediyecilik anlayışı da Cenab-ı Allah'a şükürler olsun artık ömrünün sonuna gelmiştir. Çünkü şimdi Mart ayında inşallah seçimler gerçekleştirilecek ve bu belediye seçimleri daha öncekilerden farklı bir belediye seçimidir. Çünkü bu seçimde milli görüş yeniden Refah Partimizle çok ciddi bir alternatif olarak ortaya çıkmaktadır. Artık ehveni şerlere mahkum değiliz. Ölümü görüp hastalığa razı olmak mecburiyetinde değiliz. Artık hayrın kendisini, doğrunun kendisini, milli görüşü yeniden refah seçeceğiz inşallah.